Bu da kim? Anasını satayım. Usta. Çare yok, alacağız ihtiyarın elinden.
Dur polis!
Polisler gelince buraya kadar dedim. Bir de baktım ki silahlar zarfı alan adama doğrultulmuş. Doğu Eşrefoğlu'na.
Ee?
Kaçacak bir yer de yok. Aksi gibi postane tenha. Göz göze geldik bir an için. Arkadan biri çıktı, kimliğini gösterdi.
Sakin olun.
Elini başının üstüne koy.
Kimlik gösterecektim aslanım. Mevzu ne?
Polisler beni sorunca bizimle birlikte dediler.
Niye öyle bir şey yaptılar usta?
Zarfın peşinde olduğumu anladılar da onun için.
Abi niye aldırıp sorgulamadı?
Kamusal nezaket.
O ne abi?
Kartı verdi ya Memati. Kendin gel dedi.
Derin devletin kart viziti mi olur abi?
Derin devletin bir tek dibi olmaz Memati.